Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz benim çınar ağacım. Bakın bu şekilde. Bunun şu kurumuş olan bir dalı vardı şurada. Bir türlü yani filiz falan vermiyordu. Şu dal kurumuştu. Keşke kesmeden önce size video çekseydim. Unuttum. Sonra aklıma geldi. Bu dallar hep yeşeriyor. Ama şu görmüş olduğunuz dal, bakın şurada kesik olan dal. Kestiğim dal daha doğrusu. Hiçbir şekilde filiz vermiyordu. Ben bunun bir hastalıklı olabileceğini düşündüm. Şuradan, şu kısımdan ben bunu kestim. Bakın şöyle testere yardımıyla. Buradan kestim. Ve ağaçla alakası kalmadı. Şimdi ne yapacağım ben? Buraya bir kil süreceğim. Ki eğer burayı hızlı bir şekilde onarsın ve eğer burada bir hastalık varsa diğer kısımlara da yayılmasın. Hani bu şekilde bir yol izleyeceğim. Aslında bu tarihte budanmaz. Şu an Nisan ayının 16'sındayız. Nisan ayında bu budama işlemi yapılmaz. Ama ben bu dalın hasta olduğunu yeni gördüm. Yani hiçbir şekilde filiz vermedi. Geçen yıl da vermedi, bu yıl da vermedi. Ağacın şu kısımları budamıştım. Bundan bir ay önce, Mart ayının 15'inde. Burayı çok önemsemedim. Yani görmedim de önemsemedim de dürüst olmak gerekirse. Ama şu an bakıyorum ki hiçbir şekilde filiz falan vermiyor. Daha şey vermiyor. Herhangi bir yeni bir dal vermiyor ve kurumuş. Yani odun gibi bakın. Gördüğünüz gibi odun gibi aynı. Bakın şu çat diye direkt kırılıyor. Odun gibi. O yüzden ben bunun hasta olacağını düşündüm ve buradan keseyim ve kil süreyim ki eğer bir hastalık varsa daha fazla diğer kısımlara bulaşmasın. Şimdi kilimi hazırlamaya geçiyorum. Arkadaşlar kilimiz burada. Cam kavanoza ben koymuştum. Buna killi toprak diyen de var. Şimdi içine bir miktar ben su koydum. Şu şöyle bir kabımın, bakın gösteriyorum. Şu kabımın içine bir miktar su koydum. Üzerine de kil ekledim. İsteğe bağlı olarak biraz daha da ekleyebilirim. Şimdi kilimin yumuşamasını bekleyeceğim. İyice yumuşadıktan sonra şöyle karıştıracağım. Çamur haline getireceğim. Bu çamur haline getirdiğim kili de ağacımın kesmiş olduğum dallarının o kısımlarına süreceğim. Sürerken de zaten video çekeceğim. Şimdi kilimi hazırlamaya çalışacağım. Şöyle elimle karıştırarak çamur haline getireceğim. O şekilde işleme devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi kilimden biraz daha aldım ve kutumun içine koydum. Çünkü az önce çok cıvıktı. Şu an tam böyle çamur gibi oldu. Bakın kıvamı şu şekilde. Yani ağacın üzerine sürdüğümde akıp gitmez. Çok katı da olmayacak, çok sıvı da olmayacak. Şu şekilde bakın. Bunu şimdi ağacımın o kestiğim kısma uygulayacağım. Bakın görüyorsunuz. Şöyle bıraktığımda aşağı doğru düşmüyor. Çok cıvık da olmayacak, çok katı da olmayacak. Bu şekilde olması lazım. Şimdi uygulama işlemine geçelim. Arkadaşlar elime kil aldım. Şimdi bakın buraya sürüyorum şu an. Şöyle. Aynı bir boya sürer gibi. Etrafına.
Yani bir duvarı boyar gibi ya da bir duvara sıva. Boya demeyeyim de bir sıva yapar gibi. Hani çok kalın da olmasın. Aşırı derece ince de olmasın. Şu arka kısımları çekemiyorum video ama her yerine sürüyorum. Arka kısımları da sürüyorum. Kurumuş dallar tabii elime geliyor. Şu kurumuş dallardan kurtuluyorum. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Hatta kili hasta olmasa bile kestiğiniz kısımları sürmenizde fayda vardır. Ağaca hiçbir zararı olmaz. Kil ağaca fayda sağlar, hiçbir zararı da olmaz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.